Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nu, kuruluşunu konuşuyoruz. Sadece bir dönemin değil, birçok coğrafyanın ortak hafızasında iz bırakmış ve daha sonra özellikle Türkiye Türklerinin ortaya çıkışına imkan sağlamış bir devlet teşkilatlanmasından söz ediyoruz. Olağanüstü bir hikayenin başındayız. Ee, Dandanakan bin kırk Türkiye'nin e, miladı dedik. E, Profesör Doktor Cihan Piyadeoğlu bizimle. E, tekrar teşekkür ederiz. E, anlattıklarınız, sağladığınız katkı için çok keyifli bir program oluyor.
Estağfurullah.
Özellikle hani e, muhakkak öyle e, yani özellikle Selçuklu tarihinin e, en e, ilginç dönemlerinden birisi e, tabii kuruluş dönemi bence Dandanakan Savaşı ve ardından tabii iki kardeş.
Ümit ederim öyledir e, dinleyicilerimiz.
İki kardeş payitahtı nasıl bölüşecekler? Yani birisi tahta çıkacak, birisi yanında duracak. Nasıl bir ilişki olacak? Hatırladığım kadarıyla e, Kopet Dağları bugün de e, Türkmenistan'la e, İran'ı, Horasan'ı birbirinden bağlayan dağ sırasını aşıp e, Nişabur'a e, yani e, Gazneli'nin, Mesud'un payitahtına giriyor. Hı hı. Kim giriyor? Tuğrul giriyor. Hatta Tuğrul'un e, divana girişi de biraz e, sahnelendirilmiş. İlginç bir anekdot hatırlıyorum. Belki yanlıştır ama bir rivayet. İşte göğsünde oklar varmış da biraz hadi divanda şaşırtıcı bir etki yaratıyor. Çünkü hani bir göçebe topluluğun lideri nihayetinde.
Hı. Beyhaki'nin tarifi.
Doğrudur değil mi?
Beğenmiyor.
Beğenmiyor. İran oradaki tabii şey yani devlet teşkilatlanması nihayetinde İran, İrani.
Beğenmiyor, evet. Şey, Beyhaki Gazneli bakış açısıyla bakıyor. Beyhaki Gazneli devlet, e, yani nasıl söylenir?
Ha. Orada bir devlet var.
Devletinin önemli figürlerinden biri. Sultanın yanında bulunuyor. Divan-ı Risalet Reisi'nin yardımcısı. Her, her yerde, her şeyde var. O sahneyi çok basit buluyor.
Yani o,
Tuğrul'un Nişabur bin otuz sekiz girişidir bu arada. Dandanakan'dan önceki ilk Nişabur ele geçirir.
ha.
Orada Tuğrul'un girişi, alayı, kıyafetler, her şeyi eleştiriyor ve ilginç bir şey.
Yani bir, bir bakıma tahtı devralması değil mi bu süreç?
E tabii yani düşmana bakar bir mantıkla ama küçümser bir mantıkla bakıyor.
Yani
Hatta şey diyor, e, daha evvel diyor Mesud ve Mahmud'un şaşalı, debdebeli girişlerine şahit olan yaşlılar bir taraftan bu hali görünce bir taraftan gülüyorlardı kıs kıs, bir taraftan da ağlıyorlardı kimin eline düştük diye.
evet.
Böyle de bir bakışı var Beyhaki'nin.
İşte Gazneli dönemi bir, bir bakıma artık yavaş yavaş sona eriyor.
Sona eriyor.
Artık Selçuklu Hanedanı başlıyor Horasan'da.
Horasan'da.
Peki neden iki kardeş arasında birisi tahta, diğeri e, ordunun başına geçiyor?
Aslında değil.
Öyle mi? Hı.
Ele geçirilen topraklar. Şimdi Merv'den sonra bir kurultay topluyoruz. Dandanakan'dan sonra özür diliyorum. Merv'de bir kurultay topluyoruz ve bu kurultayda bazı kararlar alıyoruz. Elimizde topraklar var. Elimizde hazır bulunan, yani ele geçirmiş olduğumuz topraklar. Onları kendi aralarında paylaştırıyorlar. Ve bu paylaşımda Çağrı Bey Daha e, müreffeh, bayındır olan Merv merkezli Doğu Horasan'ı alıyor. En fakir bölge kabul edilebilecek coğrafyayı da Tuğrul'a veriyorlar. Güney kısmı Herat merkezli ve arkasından Sistan da buna dahil olacak. E, amca Musa'ya veriliyor. Organizasyon kendi içerisinde herkes kendi adını para okutup, e, hutbe okutup para bastırıyor.
Para bastırıyor.
Yani Çağrı Merv'de hakim fakat Tuğrul adını hutbe okutmuyor. Veya e, Musa da Tuğrul adını hutbe okutmuyor. İç işlerinde herkes bağımsız. Ama dış işlerine bakıldığı zaman bu tek çatı ve tek çatıda da hükümdar Tuğrul.
Evet.
Dışarıdan bakan veya halife, evet Çağrı'nın mesela halifeyle doğrudan bağlantısı yok çünkü Tuğrul üzerinden yürüyor bu süreç.
Bu arada Çağrı'nın zaman zaman Anadolu'ya akınlar yaptığı yönünde bin o çok daha öncesinde.
bin on sekiz tarihi o Mavera Nehir e, ta, zamanında
Peki yani Anadolu'ya ilk e, akınları yapan e, komutan e, Çağrı Bey'dir diyebilir miyiz?
daha önce önce var Selçuklulara bağlıydı ama Selçuklu tarafından bakarsak mesele Çağrı'dır.
Çağrı'dır.
Bunu kabul etmeyen tarihçiler de var ama üç tane kaynak var neticede. Üç kaynak üzerinden benim yorumum bu seferin gerçekleşmiş olduğu evet. yönünde.
Yani Çağrı asker.
Asker, kesinlikle asker, devlet adamı olarak evrilecek.
Tuğrul Bey de bir devlet adamı. Ve kendi aralarında da e, bu e, üleşmeyi, yani bu paylaşmayı bir bakıma sakin bir şekilde yapmışlar.
Yapıyorlar ve sıkıntı sadece bin elli altı yılında Çağrı'nın Sistan'ı, yani Musa'nın e, hakimiyeti altındaki Sistan'ı ele geçirme sürecinde bir e, olayın dışına çıkma var. Anlaşmanın dışına çıkma şartları oluşmuş. Ancak orada da Tuğrul enteresan bir şekilde amcasından yana tavır takınıyor. E, Çağrı'ya haber gönderiyor. Diyor ki derhal oradan çık. Tabii bin elli altı tarihi itibariyle bakıldığında Selç- Bağdat'ı ele geçirmiş bir Tuğrul'dan bahsediyoruz. Çok daha genişlemiş, çok daha büyümüş, güçlenmiş bir Tuğrul var. Eski düzende değil. Yani bin kırktaki sistem olmadığı için Çağrı çekilmek zorunda kalıyor.
Peki.
Çünkü güçlü bir Tuğrul var karşısında.
Ee, şimdi arada tabii bir tenakuz olsun istemiyorum. Ee, şimdi Tuğrul tabii nihayetinde büyük bir devlet inşa ediyor. Ee, yani Abbasi halifeliğini ele geçirmiş, öyle diyelim. Hı hı. Oradan bir sultanlık ünvanı da almış, değil mi? Ee, diğer taraftan Çağrı e, oğlu var Alparslan.
Alparslan
Yani ki e, Anadolu'ya açacak, kapıları açacak. Yani ama diğer taraftan Tuğrul'un çocukları yok.
yok.
Tahta e, bir... E, onu bırakacağı bir e, halefi yok.
Son ana kadar bunu e, yapmıyor. Çağrı bin elli dokuzda öldüğünde Çağrı'nın eşi, Türklerde gelenektir kardeşin eşiyle evlenme.
Levirattır, levirat olarak isimlendirilen bir evlilik biçimidir bu. Çağrı'nın eşiyle Tuğrul evleniyor. Ne zaman olduğunu bilmiyoruz. Ve o evlilikten, yani daha doğrusu o kadından Çağrı Bey'in bir oğlu var, Süleyman adında. Muhtemelen e, küçük yaşlarda, yani onlu yaşlarına falan ulaştığını ben tahmin etmiyorum. Çünkü annesinin niyabetine verildiğini söylüyor kaynak. Ve onu son anda kendinden sonra veliaht tayin ediyor. Tabii Amidülmülk gibi Nizamülmülk'ten önce Selçuklu tarihinde önemli bir yeri olan vezirlik açısından Amidülmülk gibi bir figür var Tuğrul Bey'in yanında. Ve Amidülmülk Tuğrul öldükten sonra Süleyman'ı tahta çıkartıyor. Çağrı Bey'in oğlu gene. Ama küçük yaştaki oğlunu. Ama tabii bin elli dokuz tarihinden sonra Çağrı ölünce Çağrı'nın hakimiyet bölgesi Alparslan'ın eline geçmiş. Alparslan da bu dört yılı kendi iktidarı için, yani Tuğrul'dan sonra tahta geçebilmek için hazırlıkla geçiriyor. Yine bana göre söylediğim bir cümledir bu. Hazırlıkla geçiyor ve güçlü bir ordusu var. Tuğrul ölünce, ki hatta Tuğrul ölmeden bin altmış iki tarihinde Tuğrul'un öldüğüne dair bazı rivayetler var. E, Alparslan'ın Nişabur'a kadar ilerlediği şeklinde bilgi alıyor Tuğrul. Bağdat'ta o sırada bakıyor ki doğuda işler karışıyor. E, halifeden izin alarak, çünkü evlilik halifenin kızıyla da evlenmiş. O evlilik şartlarından bir tanesi de Tuğrul'un e, Bağdat'tan ayrılmaması. Halifeden izin alıyor, diyor ki doğu karıştı. Başkentimiz Rey ama biz Bağdat'ta yaşıyoruz bin elli beşten sonra. Evet, gitmişiz Rey'e ama çoğunlukla Bağdat'tayız. Gidip e, durumu düzeltmem lazım ve o süreçte e, Süleyman veliaht tayin ediliyor. E, Rey'e geliyoruz. Kısa süre sonra da ölüyoruz. Tuğrul için söylüyorum. Tuğrul ölünce üç tane adayımız var. Birisi Arslan Yabgu'nun oğlu Kutalmış. E, Amidülmülk'ün tahta çıkardığı Süleyman. E zaten Alparslan e, bu çerçevede üçü e, bir şekilde mücadele edip tahta ele geçirme çabası içerisinde.
Süleyman ve Alparslan. Bu arada Rey'den bahsettiniz. Rey, Tahran'ın biraz güneyinde.
Aslında e, Rey ilginç bir şekilde eski Tahran olarak isimlendirebileceğimiz bir yer.
E,
Bugünkü Tahran'ın sekiz on kilometre daha güneyinde olduğu kabul ediliyor. Evet. Eskiden Tahran Rey'e bağlı bir mahalleyken günümüzde tam tersi.
yani Selçuklu'nun ikinci payitahtı olarak görebiliriz e, Nişabur.
Tabii ilk Nişabur, çok kısa bir e, şekilde bu hani ilk paylaşımdan sonra Nişabur'a çekilen bir Tuğrul var.
İkincisi Rey.
var. Orada bir seneye yakın e, bir e, başkentlik yapma hikayesi var.
Evet.
Ama batıya yönelmek durumunda artık e, Tuğrul Bey. Hedef batı. Bunun için daha batıda bir başkent kendisi için uygun olur. olur. Onun için İbrahim İnal, kardeş İbrahim İnal Rey'i ele geçirdiğinde ondan alıyor ve başkent ilan ediyor. bin kırk bir belki kırk iki tarihi itibariyle.
Yine yapay zekaya sorduk. Dedik ki yani Büyük Selçuklu e, İmparatorluğu'nun en önde gelen liderleri, e, yani tarihin akış yönünü değiştiren Selçuklu'yu tarih sahnesinde Özel yere koyan e, portreler. Hemen hızla bakalım. Önce bir Tuğrul Bey. Altı tane isim seçmiş burada.
Tuğrul.
Tabii Tuğrul Bey'den bahsettik zaten. E, geçebiliriz. E, yani Abbasi halifesinin siyasi korucusu haline geldiği özellikle vurgulanmış. Alparslan'ı zaten söz ettik.
Evet.
Fetihlerin ve cesaretin simgesi. Melikşah tabii şimdi birazdan konuşacağız.
Tabii ki.
İmparatorluk zihniyeti, altın çağ lideri, ee, olağanüstü tabii. Nizamülmülk de Selçuklu'yu zirveye taşıdı. Adaletli yönetimiyle halkın sevgisini kazandı. Nizamülmülk tabii önemli siyasetin ve devlet aklının mimarı, vezirler veziri diye geçmiş.
Nizamülmülk.
Siyasetname adlı eseriyle tüm İslam siyaset geleneğini
Ki çocukları ondan sonra devam ediyor. Sencer'e kadar çocukları vezirlik yapmaya devam edecek.
vezirlik yapmaya devam, aile geleneği şeklinde.
Aile geleneği.
Berkyaruk ve Sencer'i fırtınalı dönemin liderleri şeklinde vermiş.
Bir Muhammed Tapar'ı sokmamız lazım buraya.
Evet.
Çünkü Berkyaruk'tan sonra Muhammed Tapar ikinci kez devleti bu Fetret dönemi olarak isimlendireceğimiz e, kargaşadan toparlayıp tekrar devlet haline getiren Muhammed Tapar.
Fetret dönemi.